Satın aldığım ürün kısa bir süre içerisinde arızalandı. Fakat onarım yaptırmak istemiyorum. Değişim veya para iade hakkım var mıdır? Evet. Satın alınan malın ayıplı çıkması durumunda malın tüketiciye teslim tarihinden itibaren 2 yıl içinde tüketicilerin bedel iadesi, malın ayıpsız misliyle değişimi, ayıp oranında bedel indirimi veya ücretsiz onarım isteme hakları vardır. Tüketici dilediği hakkı kullanmakta serbesttir. Satıcı tüketicinin talebini yerine getirmek zorundadır.